Sayın Acar buyurunuz.
Sayın Başkan.
İtiraf etmeliyim, en canlı grup C H P grubu. Hiç uyku namına bir şey yok. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, dört yüz elli sıra sayılı Petrol Kanunu tasarısının yirminci maddesiyle ilgili olarak söz aldım. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, yirminci maddenin birinci fıkrasında bulunan bakanlık tarafından ifadesinden sonra gelmek üzere altı ay içinde ifadesinin eklenmesini teklif ettik. Tasarının yirmiye birinci maddesi şöyledir. Bu kanun hükümlerine göre alınmış veya alınacak olan tüm haklarda başvuru veya hak sahipleri arasında çıkacak ihtilaflara ilişkin itirazlar bakanlık tarafından sonuçlandırılır diyor. Burada bir süre yok. Bu bakanlık tarafından hak sahipleri zarara uğratılmasın. Bu nedenle altı aylık bir süre konulması yararlı olacaktır diye düşünüyoruz. Umarım bu kabul görür. Diğer yandan gene aynı maddenin ikinci fıkrasında kararlara karşı davaların ilk derece mahkemesi olarak Danıştay'da çözülmesi de doğru bir tercihtir, isabetlidir. Değerli arkadaşlarım, Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kurumlarını alt üst ederek tüm değerlerini tabir Sayın Maliye Bakanı'na ait babalar gibi satarak yoluna devam ediyor. Ama bu yol iyi bir yol değildir. Türkiye'yi uçuruma sürüklemektedir. Her şey satılık, her şey pazarlığa açık. Bu kafayla varılacak yer yıkımdır. Türkiye'nin dev tesisleri iki üç yıllık karlarına satıldı. Türkiye'nin toprakları satılığa çıkarıldı. Ormanlar, akarsular satıldı. Şimdi sıra petrole geldi. Bakın, A K P ülke menfaatlerini kanundan çıkarmayı başarmış bir iktidardır. Nasıl bugün Atatürk, Türk, Türkiye Cumhuriyeti gibi ortak değerler kanunlardan çıkarılıyorsa A K P milli menfaatleri de petrol kanunuyla bir kenara bırakmıştır. Milli menfaatlerden vazgeçebilen bir iktidarla karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlarım, bu kanuna bu kez milli menfaatler yazdınız ama şimdi de içini boşaltıyorsunuz. Klasik A K P tavrı budur. Türkiye'nin en büyük sorunu ithalat. Buna bağlı olarak da dış ticaret açığıdır. Cari açıktır. Bunun da en önemli etkeni petroldür. Enerji ithalatıdır. Türkiye burada ulusal çıkarlarını öne alan bir enerji politikası izliyor mu? Hayır. A K P'nin böyle bir derdi hiç olmadı ve olmayacak. Aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin böyle bir tasarı getirmesi de şaşırtıcı değildir ama asla kabul edilebilir de değildir. Tasarının gerekçesinde neredeyse Türkiye'de petrol ve doğalgaz yoktur deniyor. Türkiye'nin riski çok yüksekmiş. Değerli arkadaşlar, pazarlıyorsunuz ama onu bile beceremiyorsunuz. İnsan benim malım kötü diyerek pazarlama yapar mı? A K P iktidar ise yapar. Değerli milletvekilleri, petrol su ile birlikte dünyanın en stratejik ürünlerinden biridir. Savaşların en önemli nedeni budur. Orta Doğu'daki istikrarsızlıkların, anlaşmazlıkların ve en önemlisi terörün nedeni petroldür. Türkiye için petrolün ayrı bir önemi vardır.
Kıbrıs Barış Harekatı'nda petrolün ne olduğunu açıkça yaşadık. Türkiye uçaklarını uçuramaz duruma düştü. Bu nedenle petrole sadece yakıt gözüyle bakılamaz. Bu aynı zamanda güvenlik sorunudur. O nedenle de Türkiye'nin kendi petrolünü kendi ulusal çıkarlarını gözetecek şekilde çıkarması ve kullanması gerekir. Ama A K P tüm alanları yabancı şirketlerin kontrolüne açıyor. Gerekçede deniyor ki kanunu gerekçesinde Türkiye'nin parası yok, arama yapılamıyor. Yabancılar gelsin, özel şirketler gelsin arasın deniyor. Türkiye'nin kaynakları çarçur edileceğine Türkiye'nin yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapılsın. Türkiye'nin petrolünün çıkarılması için kullanılsın. Değerli arkadaşlarım bakınız, enerji yatırımları için, petrol aramaları için para yok. Ama iki milyar dolarlık baraj, Oymapınar Barajı yan, yandaşlara eşantiyon olarak verildi. Bakın bedava verilen barajdan altı yılda yaklaşık yedi yüz elli milyon liralık elektrik satışı yapılmış. Fabrikayı çalıştırsın diye bedava verilen barajdan yedi yüz elli milyon lira para kazanılmış. Siz bir yandan petrol aramaya para yok diyeceksiniz. Bir yandan da yedi yüz elli milyon lirayı tek bir kişiye, yandaş şirkete aktaracaksınız. Hukuka, adalete, mahkeme kararına rağmen bunu yapacaksınız. Böyle bir yönetim olur mu? Olmaz. Olmamalı. Sonra bunu kılıfına uydurmak için kanun çıkaracaksınız. Değerli arkadaşlarım, anayasayı ihlal ettiniz. Bakınız, mahkeme kararlarını yırtıp attınız. Bunu kabul etmek mümkün değil. Türkiye'nin parası da vardır, kaynakları da vardır. Ama bunu Türkiye yararına, Türk halkı yararına kullanmak isteyen bir irade yoktur. Sorun buradadır. Sorun A K P'nin iktidarındadır. Değerli arkadaşlarım, söylenecek çok şey var ama sürem bitti. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.